Nisan ayı meclis toplantıları ikinci birleşim birinci oturumu açıyorum. Yoklama yapalım.
Tepebaşı Belediye Başkanı Sayın Ahmet Ataç, İbrahim Gökdere, Hasan Kutucu, Hasan Hüseyin Bolat, Erdoğan Aydoğmuş, Hasan Ünal, Mustafa Özer, Ahmet İlker, Ahmet Vural, Fikriye Güven Zattiye,
Burada Ahmet Ahmet Vural da mı yok? Tamam.
Fikriye Güven Zattiye, Akın Çamoğlu, Turgut Doğandoğ, Metin Gündoğdu, Nazan Erşahin, Mustafa Coşu, Fatma Banu Kurt, Zeynep Çetin, Niyazi Çetin, Zehra Zeydan, Yaşar Tepekaya, Seyfettin Çalışkan, Meliha Çelik, Abdülkerim Gül, Mustafa Birsen, Orhan Durmuş, Fatih Özata, Neşe Karademir, Mustafa Kavas, Burhan Çifter, Ali İnci, Mehmet Gündoğan, Mustafa Güleryüz, Emre Aydın, Erkan Koca, Zuhal Sezgin, Eyüp Yılmaz, Şener Altun.
Nazlı. Evet, e, Ahmet İlker, Ahmet Vural, Akın Çamoğlu, Banu Kurt, Burhan Çifter, Emre Aydın, Erkan Koca, Eyüp Yılmaz'ı izinli sayaraktan oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemi okuyalım.
Nisan ayı meclis toplantıları ikinci birleşim birinci oturuma ait gündem maddeleri. bir. Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği'ne üye olunması konusunun görüşülmesi. iki. Açılacak olan Dil ve Konuşma Terapi Merkezi için hazırlanan gelir tarifi konusunun görüşülmesi. üç. iki bin yirmi üç yılı gelir paritesinde güncelleme yapılması konusunun görüşülmesi. dört. Mülkiyeti belediyemize ait Çukurhisar Yeni Mahallesi'nde bulunan hissenin satışı konusunun görüşülmesi. beş. Tepebaşı ilçesi Hoşnudiye, Yeni Bağlar, Eski Bağlar, Ertuğrul Gazi, Uluönder mahallelerinin bir kısmında birinci etap bir bölü bir ölçekli revizyon uygulama imar planı konusunun görüşülmesi. altı. beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun elli altıncı maddesi gereği bir yıllık başkanlık faaliyet raporunun görüşülmesi.
Evet, gündemi oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddeden başlayalım.
Tarih sıfır dört sıfır dört iki bin yirmi üç, Karar No on dört, Plan Bütçe Komisyon Raporu. sıfır üç sıfır dört iki bin yirmi üç tarih ve kırk altı sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen belediyemizin Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği'ne üye olması konusu müzakere edilerek Bakanlar Kurulu kararı ile sıfır bir on iki bin sekiz tarihinde kurulmuş olan Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği'ne beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun on sekizinci maddesi O fıkrası gereği belediyemizin üye olmasına ve konuda yapılacak işlemler için başkanlığa yetki verilmesinin uygun olduğuna oy çokluğuyla karar verildi.
Evet, oy çokluğunu mazeret, evet. Fatih Bey buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis, Ege ve Marmara, Marmara Çevreci Belediyeler Birliği'ne üye olması konusunda olumsuz oy bildirdiğimizi beyan ederiz. Bu konu hakkında öncelikle daha önceden üye olunan İç Anadolu Belediyeler Birliği'ne yıllarca aidat ödenip, e, hiçbir verim alınamaması ve bir hüsranla sonuçlanması. Yine aynı şekilde Türkiye Belediyeler Birliği'nin faaliyet konusuyla Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği'nin faaliyet konusunu incelediğimizde neredeyse kelime kelime örtüşen bir faaliyet birlikteliği bulunmaktadır. Bu kapsamda Türkiye Belediyeler Birliği'nin faaliyetlerinin yeterli olacağı görüşündeyiz. Bu sebeple olumsuz oy kullanacağımızı beyan ediyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. İkinci madde.
İkinci maddeye geçmeden Sayın Başkanım gündeme ilişkin önerge vermek istiyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü maddeler komisyonda oy birliğiyle kabul edilen maddeler okunmuş kabul edilerek oylanmasını öneriyorum.
Evet, o zaman öncelikle e, birlikte oylanmasını e, oylayalım. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, gündemin ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci değil mi? Pardon.
İki, üç, dört.
iki, üç, dört tamam. iki, üçüncü, dördüncü maddeler ortak oylamayla e, e, oy çokluğuyla, komisyon raporlarının oy çokluğuyla e, geldiği için, pardon, oy birliğiyle geldiği için ortak oylamanızı sunurum.
Oy birliği.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin altıncı maddesi. Ha, pardon, beş. Buyurun, okuyalım.
Gündemin beşinci maddesi İmar Komisyon Raporu. sıfır bir on iki iki bin yirmi iki tarih ve yüz seksen altı sayılı meclis kararı ile komisyonumuza incelenmek üzere havale edilen Eskişehir ili Tepebaşı ilçesi Hoşnurubiye, Yeni Bağlar, Eski Bağlar, Ertuğrul Gazi, Uluönder mahallelerinin bir kısmını kapsayan alanda hazırlanan Uygulama İmar Planı iki yüz altmış bir sıfır on yedi yüz on dört numaralı bir bölü beş ölçekli revizyon uygulama planı Etap bir konusu komisyonumuzca görüşülüp incelenerek Eskişehir merkez ilçelerinde Odunpazarı ve Tepebaşı ilçeleri sınırları içerisinde bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı bulunan alanların revize edilmesi hususu Büyükşehir Belediye Meclisi'nin yirmi sekiz sıfır beş iki bin yirmi bir tarih ve iki yüz elli dokuz sayılı kararı ile kabul edilmiş olup bu kapsamda yaklaşık on iki bin beş yüz hektarlık alana ilişkin hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli revizyon Nazım İmar Planı Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on beş sıfır altı iki bin yirmi iki tarih ve iki yüz doksan beş sayılı kararı ile onaylanmış olup bir bölü beş bin ölçekli revizyon Nazım İmar Planı'nın Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nce on yedi on iki bin yirmi iki tarihinde alınan meclis kararları doğrultusunda itiraz konusu olmayan ve düzenleme yapılmamış olan kısımları ile itirazların red-, reddedilen kısımlarına ilişkin plan kararları kesinleşmiştir.
Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin mekansal plan kademelenmesi ve genel esaslar başlığı altında mekansal planlama kademeleri ve ilişkileri altıncı maddesi uyarınca mekansal planlar kapsadıkları alan ve amaçları açısından mekansal strateji planları, çevre düzeni planları ve imar planları olarak hazırlanır. Buna göre planlama kademeleri üst kademeden alt kademeye doğru sırasıyla mekansal strateji planı, çevre düzeni planı, nazım imar planı ve uygulama imar planından oluşur. Mekansal planlar plan kademelenmesine uygun olarak hazırlanır. Her plan, planlar arası kademeli birliktelik ilkesi uyarınca yürürlükteki üst kademe planların kararlarına uygun olmak, raporu ile bütün oluşturmak ve bir alt kademedeki planı yönlendirmek zorundadır hükmü bulunmaktadır. Bu kapsamda bir bölü beş bin ölçekli revizyon nazım imar planı ve ilgili mevzuat uyarınca Tepebaşı bölgesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar planının revize edilmesi gerekmektedir. Aynı yönetmeliğin imar planlarına dair esaslar başlığı altında uygulama imar planı yirmi dördüncü maddesi, uygulama imar planlarının tamamı bir aşamada yapılabileceği gibi sosyal ve teknik altyapı alanı dengeleri gözetilerek etaplar halinde de yapılabilir. Nazım imar planları üzerinde gösterilen sosyal ve teknik altyapı alanlarının konum ile büyüklükleri toplam standartların altına düşürmemek, nazım imar planının ana kararlarının sürekliliğini, bütünlüğünü ve genel işleyişini bozmamak ve hizmet etki alanı içinde kalmak şartı ile ilgili kurum ve kuruluşların görüşü dikkate alınarak uygulama imar planlarında değiştirilebilir. Uygulama imar planlarında bölgenin ihtiyacına yönelik çocuk bahçesi, yeşil alan, otopark, cep otoparkı, yol boyu otopark, durak cebi, aile sağlık merkezi, mescit, karakol, muhtarlık, trafo gibi sosyal ve teknik altyapı alanlarını artırıcı, küçük alan gerektiren fonksiyonlar ayrılabilir ve bu fonksiyonların konulması nazım imar planına aykırılık teşkil edemez. Hükmüyle imar planı revizyonu ve ilaveleri yirmi beşinci maddesi, imar planlarının ihtiyaca cevap vermediği veya uygulamasının mümkün olmadığı durumlar ile üst kademe planlarına uygunluğunun sağlanması amacıyla planın tamamının veya plan ana kararlarını etkileyecek bir kısmının yenilenmesi için bu yönetmelikte belirtilen ilke, esas ve standartlara uygun olarak imar planlarında revizyon yapılır hükmüne aizdir. Yukarıdaki belirtilen mevzuat uyarınca onaylı bir bölü beş bin ölçekli revizyon nazım imar planı doğrultusunda sosyal ve teknik altyapı alanı dengeleri gözetilerek bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı revizyonu etap sınırları belirlenmiştir. Bu kapsamda Tepebaşı ilçesi Hoşnudiye, Yeni Bağlar, Eski Bağlar, Ertuğrul Gazi, Ulu Önder mahallelerinin bir kısmını kapsayan yaklaşık üç yüz yirmi iki hektar alanda birinci etap revizyon uygulama imar planı hazırlanmıştır. bir bölü beş bin ölçekli revizyon imar planı kararları doğrultusunda Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliğinde tanımlandığı üzere üst ölçekli planların genel ilke, hedef ve kararlarına uygun olarak arazi parçalarının genel kullanış biçimlerini, başlıca bölge tiplerini, bölgelerin gelecekteki nüfus yoğunluklarını, kentsel, sosyal ve teknik altyapı alanlarını, ulaşım sistemlerini gösteren plan notları, lejant ve ayrıntılı açıklama ve gerekçe raporu ile bir bütün olarak I T R koordinat sisteminde onaylı yirmi adet halihazır harita üzerine toplam yirmi üç adet tahtada hazırlanan korunma alanı sınırları içerisinde kalan kısımları yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi üç tarih ve on bir bin dört yüz yirmi altı sayılı Eskişehir Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu kararı ile uygun bulunan uygulama imar planı iki yüz altmış bir sıfır on yedi yüz on dört numaralı bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı etap bir. Plan notları özel hükümler başlığı altında altı Yeni Bağlar Mahallesi yirmi iki bin dokuz yüz seksen ada iki üç altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı parseller, yirmi iki bin dokuz yüz doksan üç ada bir iki on yedi yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş yirmi sekiz parseller ve çevresindeki tescilsiz alanlar imar planına esas jeolojik ve jeoteknik etüt raporu onay aşamasında olup söz konusu alanda imar planına esas jeolojik ve jeoteknik etüt raporu onaylanmadan uygulama yapılamaz hükmünün eklendiği şekliyle uygun olduğuna komisyonumuzca oy çokluğuyla karar verilmiştir.
Evet, oy çokluğu.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, AK Parti grubu adına söz almış bulunmaktayız. Hoşnudiye, Yeni Bağlar, Eski Bağlar, Ertuğrul Gazi, Ulu Önder mahallelerini kapsayan yaklaşık üç yüz yirmi dört hektarlık alanda bir bölü beş bin ölçekli revizyon imar planı doğrultusunda belediyemiz tarafından hazırlanan bir bölü bin ölçekli revizyon imar planı hakkındaki karşı oy kullanmamızın nedenlerini birkaç maddeyle açıklamak istiyorum. bir. bir bölü beş bin ölçekli revizyon imar planında Espark yanındaki Hal Camii'nin de içinde olduğu Es-, Espark'ın başından sonuna kadar olan yaklaşık altı adadan oluşan bu, bu bölge bir bölü beş binlik revizyon imar planında ticaret konut olarak planlanmıştır. Ancak bir bölü bin ölçekli revizyon imar planında ise sadece Hal Camii'nin caddeye bakan kısmında ticaret konut, diğer adalar konut olarak planlanmıştır. Dolayısıyla bir bölü beş binlik plan ile bir bölü, bir bölü binlik plan arasında farklılık görülmektedir. bir bölü beş binlik rev-, revizyon imar planı askıya çıktığı zaman planı inceleyen yer sahipleri kendi yerlerini ticaret konut olarak görürken bir bölü bin revizyon imar planında ise konuta döndüğünü göreceklerdir. Bu da hoş olmayan çelişkili bir durumdur. iki. İsmet İnönü Caddesi ile Yılmaz Büyükerşen eski ismi Üniversite Caddesi'ni bağlayan Eti Caddesi'nin, Eti Caddesi'nin bir tarafı yolun bir tarafı boydan boya ticaret konut, konut olarak planlanmıştır.
Sadece ortada iki ada konut olarak kalmıştır. O binalardan biri eski, bir tanesi yenidir. Bu konut adaları da ticaret konut olarak planlanmalıydı ki ticaret alanında bir devamlılık olsun, bir kesinti olmasın. Buna neden o şekilde, e, buna neden bu şekilde olduğunu sor-, sorulduğunda bu adalarda konut olduğu için konut olarak bırakıldı e, cevabını almış bulunmaktayız. İmar planları kısa vade için yapılmaz. Uzun vadeli düşünüldüğünde bu adalarda devamlılık olsun diye ticaret konut olarak planlanmalıydı. üç. Az önce bahsettiğim Eti Caddesi'nde yerinde konut olduğu için sadece iki adaya ticaret konut vermeyip sadece konut olarak planlayan Büyükşehir Belediyesi, belediyemizin önünden geçen Şahin Caddesi'nin Çevre Şehircilik ve İklim Müdürlüğü'nün önünden başlayarak Şahin Caddesi ile Ağa Sokak ayrımına kadar olan yerde daha önce de meclis kararı ile yol boyu ticaret, kar- ticaret kararı alındığı halde bu bölgedeki resmi kurumlar hariç sadece iki adada konut olup geri kalan tüm adalar ticaret konut olarak inşa edilmiştir. Büyükşehir Belediyesi bu bölgeyi yerinde inceleme yapsaydı bu bölgenin imarını ticaret konut olarak verirdi. Ama inceleme yapmadığı için sadece konut olarak planlaması yapılmıştır. Bu da bir önceki maddeyle çelişkili bir durumdur. dört. Şoförler Odası arkasında yol genişliği on metre olan Damar Sokak bir bölü beş binlik revizyon imar planında Şoförler Odası'nın karşısından başlayarak yaklaşık yedi adayı kapsayan ticaret konut olarak ticaret konut alanı bir bölü bin revizyon imar planında Tepebaşı Belediye tarafından yerinde inceleme yapılarak üç adaya ticaret, üç adada ticaret olduğu için yerindeki mevzuata göre düzenleme yapılmıştı. Doğrusu da budur. Ancak bir bölü beş binlik revizyon imar planı ile bir bölü binlik revizyon imar planı bu noktada çelişmektedir. Yapılan bir bölü binlik revizyon imar planı bir bölü beş binlik revizyon imar planına uymamaktadır. beş. Çevre yolu üzerinden Kütahya yoluna dönülen kavşaktan başlayarak Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü girişine kadar olan bölgede hepimizin bildiği üzere çevre yolunun kenarında içinde uçak müzesi, botanik park gibi sosyal aktivitelerin de olduğu bir yeşil banttan ibarettir. Ancak Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Şoförler Odası ile Sütaş Dağıtım Merkezi'nin önünde olan yeşil alan üç kata imarlı ticaret alanına dönüştürülmüştür. Ayrıca yine aynı yol üzerinde hepimizin bildiği Büyükşehir Ekmek Fabrikası'nın arkası boydan boya ticaret alanı ve konut alanı, konut alanı olarak planlanmıştır. Bu bölgede yapılan değişiklikler sebebi ne olursa olsun kabul edilemez. Zamanında arsa sahipleriyle olan sorunlar çözülseydi şu anda yeşil alan üzerine bu binalar yapılmazdı.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bizden sonra gelecek olan nesil bu yoldan her geçtiğinde yeşil, yeşil alan üzerine konulan bu binaları görünce ne düşünecekler? Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. bir bölü beşinlik revizyon imar planı Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Belediyemiz de buna uygun bir bölü binlik revizyon imar planı hazırlamalı. Doğrudur. Ancak yanlış ve hatalı yapılan planlar da düzeltilmelidir. Bizler bunun için buradayız. Yanlışın önüne geçmek ve doğruyu bulmak için. Yukarıda saydığım sebeplerden dolayı bir bölü revizyon imar planına karşı oy kullanıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet Erdem Bey, buyur.
Sayın Başkanım, <clears throat> değerli meclis üyesi arkadaşlarım, e, biliyorsunuz bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı on beş sıfır altı iki bin yirmi iki tarihinde Büyükşehir Belediye Meclisi'nce onaylanmış ve askıya çıkartılmış. Askıda yapılan itirazlar değerlendirilmiş. İtirazların bir kısmı kabul edilmiş, bir kısmı reddedilmiş. Neticede şu anda yürürlükte olan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı vardır. Dolayısıyla bizim yaptığımız bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı ise bu beş bin ölçekli nazım plana uygun olarak, yani nazım planında belirtilen sosyal donatı alanları, yani okul, ibadet alanları, e, resmi kurum alanları, e, sağlık ocağı, sağlık tesisleri alanı gibi alanlar şu anda hazırlamış olduğumuz bir bölü bin ölçekli plana aynen yansıtılmıştır. Yine kat kararlarında ve emsal kararlarda herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Bu bahsedilen alan üç yüz yirmi iki hektarlık bir alanı kapsamakta. Beş mahalleyi ifade etmektedir. Eski Bağlar, Yeni Bağlar, Ertuğrul Gazi, Ulu Önder, Hoşnudiye'yi içine alan kısımlar. Eleştirilerimize gelince Espark yanından bahsettiniz. Espark yanı üç adet yapı adası konut olarak beş binlik planda her ne kadar ticaret gözükse de bir bölü bin ölçekli planda, burası bir bölü beş bin planda turizm, ticaret ve konut. bir bölü binlik plan, e, planda ise burası konut olarak işlenmiştir. Gerekçesi de bir bölü beş binlik plan notunda, yani bu ayrıştırma yapılabileceği hüküm altına alınmış. Yani konutu da ayrıştırabilirsiniz, ticareti de ayrıştırabilirsiniz, turizm alanını da ayrıştırabilirsiniz. Yine bu adalardan bir tanesinde sekiz katlı konut mevcuttur. İkinci husus, Eti Caddesi'nde bahsettiğiniz olay, beş binlik planda ticari aks ne, nereye kadar uzanmış ise oraya kadar ticari aks işlenmiştir. O bahsettiğiniz iki adet yapı adası fiilen konutlar mevcut olduğu için orası konut olarak işlenmiştir. Yani beş binliğin hilafına aykırı bir işlem yapılmamıştır. Şahin Caddesi'ni bahsettiniz. Şahin Caddesi'nde fiilen oluşmuştur. Sadece bir adet parsel kalmıştır. Bu bir adet parselin de durumunu değerlendireceğiz. Kendisine de komisyonda ifade ettik. Yol boyu ticaretten çözüme yönelik bir şey yapılabilir mi? Söyledik kendisine de. Bir adet parsel kalmıştır orada da. Yol boyu ticaretten zemin kat ticari, üst katlar konut olarak uygulama yapılabilir. Yine Şoförler Caddesi'nin arkasını söylediniz. Şoförler Cemiyeti'nin arkasındaki. Orada da beş binlik plan hilafına aykırı bir durum yoktur. Ee, o şekilde üç adet yapı adası ticari aks olarak işlenmiştir. Esas gelelim uçak müzesine. Uçak müzesinin devamı olan e, alanda niçin ticari aks oluşturdunuz veya konut adası oluşturdunuz? Değerli arkadaşlar, orada şahıslara ait mülkiyetler var. Sizin de bildiğiniz gibi, yanlış hatırlamıyorsam Sabahattin Gündayların rahmetli Sabahattin Günday ve akabinde birkaç ailenin e, sahibi olduğu araziler var. O araziler yıllardır böyle e, park olarak gözüken yerler. Belediye ekonomik yönden güçlü olsa da bütün bu tür yeşil alanları e, kamu adına tahsis edebilsin. Bizim burada yapmak istediğimiz amaç orada belli bir kısmı konut ve ticaret olarak oluşturup burada üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Yasası'nın on sekizinci maddesi uygulanarak, yani tüm parsellerden yüzde kırk beş düzenleme ortaklık payı kesilerek kalan kısmı vatandaşa diğer tahsis ederek belediyelerde bu kamulaştırma külfetinden kurtulacaktır. Burada zaten hukuki olarak davalar açılmış, dava süreci de devam etmekte arkadaşlar. Ha, hukuk bu yapılan planları iptal ederse ona göre bir çözüm yolu da aranacak, bulunacaktır. Hukuki süreci de devam etmekte bu alanlarla ilgili. Kısaca sizin eleştirilerinize bu şekilde cevap verebilirim, arz ederim. Komisyonda da zaten bu konuları beraber tartıştık. Ee, konu bundan ibaret, arz ederim.
Evet, teşekkür ederim. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Altıncı ve son madde.
Bu maddede
Sayın Başkan, kifayeti müzakere talep ediyoruz.
Ee, yedi Cuma
faaliyet raporunu bir sonraki mecliste görüşelim.
Cuma günü, evet.
uygun mudur arkadaşlar?
Eğer pazartesi olursa daha uygun olur.
Büyükşehir Meclisi var. Cuma o
Büyükşehir Salı değil mi?
bir bir salı, pazartesi çarşamba.
Cuma günü parti partimizin önemli bir programı var.
Efendim?
Partimizin önemli bir programı var Cuma günü.
Dışişleri Bakanımız burada olacaklar da bizim e,
Dolayısıyla Cuma günü, Cuma günü biz yoğun bir gündem yaşayacağız.
Cuma günü mü?
Olabiliyorsa pazartesi günü ol- olsun istiyoruz.
iptal ediyoruz.
Pazartesi olsun canım, sıkıntı yok. Nasıl arkadaşlar pazartesi? Ha?
Şimdi arkadaşlar beş gün içinde görüşmemiz lazım. Bir toplantıyı şeyde yaptık, pazartesi günü yaptık. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Yani bir saat öncesini alabilir miyiz programı?
Ha, bir saat önce olur.
Meclisi bir saat öncesini alalım.
on sekiz,
Büyükşehir
Cuma günü, Cuma günü on altıya alalım.
on altı mı? on altı mı? Tamam.
Evet, olabilir.
Büyükşehir pazartesi çünkü.
Cuma günü on altıya alalım.
Tamam.
Tamam, tamam.
Mustafa Bey, rica edeyim. Cuma günü bitirelim.
Arkadaşlar Cuma on altı oylarınızı sunuyorum.
Evet.
Cuma on altı.
Kabul edenler, etmeyen çok oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.